Anlatma bomboş yere, sensiz geçen günlerim mi var sanki? Sen benim için her şeysin. Sen yoksan benim ışığım yok. Sen ışıksın benim için. Sen ışıksın benim için. Sen olmadan ben solarım. Ben solarım. Dediğim kişi aslında bu videoya beğenenler. Bu video benim için her şeydir. Bu videonun devam, yani böyle şarkı videolarının devamını istiyorsanız 20 like lütfen. Siz benim için her şeysiniz. Sizsiz ben bir hiçim.